Olabilir miyiz? Evelallah çok insanın şifasına vesile olduk da. Haydin bre, haydin bre, haydin da şifanıza vesile olan eğitim, Refik Korkmaz eğitimleri. Arkadaşımız canlı yayına bağlanamadı. Haydin bre, Refik Korkmaz eğitimleri. Evet arkadaşlar, kız bacağı, bir bacağı diğerine göre kısa olan arkadaşımızı canlı yayına almak istedim. Olmadı, bağlanamadı. Neyden ötürü bağlanamadı? Bir arkadaşımız kanser hastasıyım diye yazmış. Lütfen Fatma Yakar, kanserin, kanserli kitleniz elle tutuluyor mu? Onu yazınız. Eğer elle tutuluyorsa kanserli kitleniz, sizi canlı yayına alacağız. Şifanıza vesile olacağız. Eğer elle tutulmuyorsa canlı yayına almayacağız. Bir arkadaşımızın canlı yayında şifasına vesile olduğumuzda sizin ve hepinizin şifasına vesile olacağız aynı anda. Haydin bre, haydin da rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazınız. Kaf ötemiz sonsuz. Bakalım bir ayağı diğer ayağına göre kısa olan arkadaşımızı canlı yayına alalım. Adı Zakkum'muş. Kullanıcı ismi Zakkum demiş. Galiba yine bağlanamadı. Olsun. Biz de başka bir arkadaşımızı canlı yayına bağlarız da. Da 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 don. Da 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 don. Haydin bre. Naydin bre. Saçlar dökülüyor bir arkadaşımızda, şifasına vesile oluyorum. Haydin bre arkadaşlar. Kaf ötemiz sonsuz olsun. Eğer kulak zarı deliğiniz varsa, skolyozunuz varsa, boyun bel fıtığınız varsa, kalça çıkığınız varsa, bir bacak diğerine göre kısaysa, kuyruk sokumunda deformasyon varsa canlı yayını alalım. Bunlardan saniyeler içerisinde kurtulmak için.
Evet, Zakkum yazmış hocam, internette problem var, katılmak nasip olmadı demiş. O zaman Zakkum size bir kez daha canlı yayına katılım daveti gönderelim. Haydin bre, Pelin Güllü, şu an sizin bağlanmanızı bekliyorum. Bağlanamazsanız Zakkum kullanıcı isimli arkadaşımızı bağlayacağız. Haydin bre. Haydin. Ve katılamadınız. Hocam ben bağlandım, geri düştüm demiş bir arkadaşımız. Pelin Güllü. Haydin bre. Pelin Güllü. Haydin bre. Canlı yayına katılmanız için size istek gönderdim. Haydin da. Bir arkadaşımızı canlı yayına alalım. Sonra hepinizin şifasına vesile olalım. Olma mı? Olur. Neden olmasın? Olsun da. Haydin bura. İnternet gopir diler. Arkadaşlar valla doğru. Şu an internet zayıf, yoksa sizin internetinizden kaynaklanmıyor. Benim internetimin zayıflığından kaynaklanıyor. Haydin bre. Haydin da. Arkadaşlar bu cumartesi, pazar ve pazartesi Refik Korkmaz eğitimleri bir, iki ve üçüncü modülü var. Online'dan, Zoom üzerinden, evinizden izleyin da. Haydin bre. Hepinizin şifasına vesile olalım. Olalım. Haydin bre. Şifanıza vesile olan eğitim. Refik Korkmaz eğitimleri. Sayfamızda yedi bin yedi yüz eğitmenimizin bilgileri var. Eğitmenlerimizden eğitim almak isterseniz onlara telefon ediniz. Telefon numaraları duyurularda var. Bir arkadaşımızı canlı yayına bağlamaya çalışıyoruz. Merhaba. Kafetimiz sonsuz olsun. Lütfen bize söyleyin, size nasıl yardımcı olalım? Size nasıl yardımcı olalım?
Sesim geliyor mu?